Vatandaş mağduriyetini, işi gücü bırakıp bütün gücünü bu kooperatiflerin yeniden ayağa kaldırılması ve kooperatiflerin üzerinden mağdur olan vatandaşların mağduriyetini giderilmeye ayırır ise ortada mağduru kalmadığı anda davacı kalmaz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Dolayısıyla dava biter. İçerideki bir biçimde az ya da çok müsebbibi olduğu durumu kendi çözmüş olur. Ancak ve ancak bu meseleye topyekün sahip çıkarak mevcut belediye başkanı Cemil Tugay kendisini partisi nezdinde de kamuoyu nezdinde de bir noktaya taşıyabilir. Bu mümkün. Halen daha böyle bir zamanı var esasında.
Peki öyle bir tırnak içinde ışık var mı sizce?
Var çünkü bir açıklama yaptı birkaç gün önce. Yani ben bütün mağduriyetleri ortadan kaldıracağım. Bütün bu vaat ettiğimiz evleri 5000 küsür bunların hepsini temin edeceğiz, yapacağız, uygulayacağız. Şu anda Karşıyaka'da da harekete geçilen bir bölüm var.
Hı hı.
Yani bildiğim kadarıyla 2000 küsür daireyle ilgili harekete geçilen bölüm var. Diğer alanlarda da yani işi yani önceki yönetim zarar görsün modundan çıkarıp vatandaşın sorunu çözülsün duygusuyla öne çekerse, merkeze alırsa ve odaklanırsa hem vatandaş mağduriyetini bitirir. Çünkü vatandaşı mağdur eden CHP mağdur etmiş olacak. Yani Tunç Soyer dayak yiyor olabilir, içerideki bürokratlar bundan ceza görüyor olabilir ama sonuçta Recep Tayyip Erdoğan AK Parti şapkasını giyip seçim dönemlerinde ne diyecek?
Günün sonunda
CHP'nin mağdur ettiği işte kooperatif mağdurları, İzmirli vatandaşlar, siz CHP'yi sırtında taşıdınız, CHP sizi mağdur etti diyecek.
kooperatif. Hı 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 hı.
CHP'yi de bu yükün altından kurtarmak Cemil Bey'in elinde artık.
Hı hı.